Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolla. Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolla. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Yara bende, derman sende. Ya kendin gel ya da bana gel de. Yara bende, derman sende. Ya kendin gel ya da bana gel de. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Eşref Saati'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam çok şerefli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Ahmet Akgündüz, Bilinmeyen Osmanlı'nın müellifi, tarihçi, akademisyen. Eğer Bilinmeyen Osmanlı kitabı evinizde yoksa hala geleceğe puslu, sisli, dumanlı bakıyorsunuz demektir. Yani bu kitap evinizden eksik olmamalı diye düşünüyorum. <clears throat> Hani şair ne diyor? Biz kökü mazide olan atiyiz. Yani kökü mazide, geçmişte onların devamıyız, onların dalları, budaklarıyız biz diyor. Eğer tarih bilinci hayata adımınızı attığınız andan itibaren geldiğiniz yerdeki aydınlığı geleceğe taşımak gibidir. Eğer tarih bilinci yoksa geriden nereden geldiğinizi ve nereye gideceğinizi bilemezsiniz. Tarih bilinci bu açıdan çok önemli. Hani Necip Fazıl'ın bülbüllere emir var, lisan öğren vakvaktan, bahset tarih, balığın tırmandığı kavaktan. Lisanı eğer ördekten öğrenirsek, balığın da ağaca tırmandığını görürüz. Ki biliyorsunuz bu çok muhal bir iş. Yani mümkün olmayan bir şey. Ama maalesef bizlere teessüf tarihimizden yoksun bıraktılar. Mahrum bıraktılar. Keenlem yekün, sanki hiç olmadığı gibi hayata başladık. Yani geriye doğru hiçbir şeyimiz yokmuş gibi ısrarcı olunca da aha size tarihiniz deyip 1000 yıl geçmişi olan bir milleti 80 yıllık bir kafesin içerisine sığdırmaya çalıştılar. Hani şair yine diyor ya, gerçi Çanakkale şehitleriyle alakalı yazılmış bir şey. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Tarihe sığmayacak bir millet maalesef çok daracık şeylere sığdırılmaya çalışıldı. Yine şairimizin bir ifadesiyle, illerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme, dar geliyor, dar geliyor kardeşim diyor Abdurrahim Karakoç. Ben bu akşam sevgili üstadımız, hocamız Sayın Akgündüz, ondan çok fazla istifade etmek için kendime ayırdığım veya sizlerle hasbihal olmak istediğim şeylerden feragat edeceğim. Mümkün mertebe bana ait çok sorularım var. Hakikaten soru biriktirdim. Özellikle kitabın içerisinden de, bunu da arkadaşlarımız bir soğum yaparsa gerçekten evde bulunması gereken, sadece üzerinden bir defaya mahsus okunup geçilen değil, sürekli ihtiyacımız halinde araştırma ihtiyacımız bulunduğu zaman hemen açıp bakabileceğimiz, geçmişe yönelik bize çok ışık tutan bir kitap.
Bilinmeyen Osmanlı ve bu onun müellifi sevgili üstadımız, ona bir zaman ayırmak istiyorum. Bu akşamı ona tamamıyla tahsis etmek istiyorum. Hatta yorulma olmayacaksa, üstadımızı yormayacaksak Anadolu Güneşim'de burada bize her hafta efendim bizimle beraber bulunuyorlar. Bizden ayrılmıyorlar. Kendilerine de ayrıyeten burada teşekkür ediyoruz. Onlardan da parçalarını bu akşam kısık tutmaya gayret edeceğiz. Ve şu anda sevgili üstadımız Ahmet Gündüz, Profesör Ahmet Gündüz hocamıza dönüyorum.
Evet.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum hocam.
Hoş bulduk efendim.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Muhterem hocam, teşekkür ediyorum. Öncelikle bu iltifatkar sözlerinizden dolayı Cenab-ı Hak hüsnü zannınızı dua hükmüne geçirsin. Kanal Avrupa'nın seyircilerine de teşekkür etmek istiyorum.